Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo, Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Birinci Bölüm. Kayıp Keman. Herkese merhaba. Burası Şarkılı Orman. Ve işte burası da akıllı tavşan Momo'nun yuvası.
O, hmm, o, hu, hmm, hmm, ne, ne, ya, o, hmm, o, hu, hmm, hmm, ne, ne, ya, hu, ha, e, o, u, u.
Merhaba Momo. Çok mutlu görünüyorsun.
Evet, mutluyum. Çünkü bugün ormanda bir konser var.
Bir konser mi?
Evet, Grup Hopla Zıpla'nın konseri. E, u, ya, u.
Senin en sevdiğin grup Hopla Zıpla.
En sevdiğim grup Hopla Zıpla. Hopla Zıpla.
Merhaba Grup Hopla Zıpla.
Merhaba ormanlar hakimi Dodo Paşa.
Merhaba, Ormanlar Hakimi Dodo Paşa.
Konsere hazır mısınız?
Biraz daha prova yapmamız gerekiyor Aslan Dodo Paşa.
Uzun sürmesin ama.
Sürmez paşam, merak etmeyin.
Hazır olduğumuzda biz size haber veririz.
Güzel bir konser olacak. İyi çalışın. Bana haber vermeyi unutmayın.
Hmm, çok yorulduk.
Çok da susadık.
O zaman gidip biraz dinlenelim ve biraz da meyve suyu içelim.
Aa, bir keman. Birisi onu burada unutmuş ya da düşürmüş olmalı. Eğer burada kalırsa yağmur yağabilir, keman ıslanabilir ve ıslanırsa bozulur. En iyisi onu yuvama götüreyim de bozulmasın.
Hadi arkadaşlar, çalışmaya devam edelim. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ama ben hazır değilim. Çünkü kemanımı bulamıyorum. Kemanım kaybolmuş.
Oo, bu çok fena.
Keman olmazsa konser veremeyiz.
Eyvah! Kayıp kemanı kim bulacak?
Hmm.
Akıllı tavşan Momo.
Bu gözlükleri konsere giderken takabilirim. Bence bana çok yakıştı.
Momo! Akıllı tavşan Momo! Momo! Akıllı tavşan Momo!
Huh? Hmm, hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Ne? Ne? Hı? Ha? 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 Bu. Hmm. Bazen bir şey kaybolur, yok olur, buhar olur, sır olur. İşte Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Aa, bir türlü güzel sesler çıkaramıyorum.
Ha? Ha?
Yaşasın, Momo geldi.
En sevdiğim müzik grubu Hopla Zıpla. Size nasıl yardım edebilirim?
Önemli bir sorunumuz var Momo.
Bu akşam büyük bir konser vereceğiz. Ormanlar hakimi Aslan Dodo Paşa da gelecek konsere.
Ama biraz önce kemanım kayboldu ve eğer keman olmazsa konser veremeyiz.
Konser veremezsek herkes çok üzülür. Aslan Dodo da çok üzülür.
Kemanı bulmalısın Momo.
Merak etmeyin, onu bulacağım. He?
No.
Kemanı bul Momo. Acele et Momo.
Bazen bir şey kaybolur. Yok olur, buhar olur, sır olur. İşte Momo kayıpları bulur. Hemen bulur. Momo'nun işi budur. Bom bom, merhaba.
Merhaba Momo. Bugün Hopla Zıpla'nın konseri var, biliyor musun?
Evet Bombom, biliyorum. Ama konser tehlikede.
Tehlikede mi? Neden?
Çünkü Yumi'nin kemanı kayboldu. Ben de onu arıyorum.
Demek kemanı arıyorsun.
Evet. Acaba etrafta sahipsiz bir keman gördün mü?
Ee, ben ne yazık ki kemanın nasıl bir şey olduğunu hatırlayamadım.
Akıllı tavşan bilgisayarı. Bize bir keman göster. İşte bu bir keman.
Demek keman bu. Ama ben bugün hiç keman görmedim.
Hmm, o zaman başkasına sormalıyım. Ha?
Kemanı bul Momo. Acele et Momo. Konsere az kaldı.
Of, olmuyor. Bilen birinden yardım istemek gerekiyor sanırım. Ben en iyisi kendi müzik aletimi çalayım. Kemanı da seviyorum ama zilleri daha iyi çalıyorum.
E? Kiki, merhaba.
Merhaba Momo. Telaşlı görünüyorsun.
Evet, aslında acelem var.
Önemli bir işin var sanırım.
Aslında konserle ilgili bir sorunu çözmeye çalışıyorum.
Konserle ilgili bir sorun mu?
Evet, Yumi'nin kemanı kayboldu. Onu arıyorum.
Hmm, buna çok üzüldüm.
Acaba sen buralarda keman sesi duydun mu?
Hmm, keman sesi nasıl bir sestir?
Akıllı tavşan bilgisayarı. Kemanla çalınan bir şarkıya ihtiyacımız var.
Çok güzel bir ses. Ama ben bugün hiç keman sesi duymadım.
Öyle mi? O zaman başka birine sormalıyım. Ma
Kemanı bul Momo, konsere az zaman kaldı. Acele et Momo, konsere az zaman kaldı.
Merhaba Tim Tim. Tim Tim.
Oh. Merhaba Momo. Güzel çalıyor muyum zilleri?
Çok güzel çalıyorsun.
Ben de Grup Hopla Zıpla'ya katılabilirim belki.
Tabii katılabilirsin. Tim Tim, acaba etrafta bir keman gördün mü?
Keman mı?
Evet.
Bunun gibi mi?
Ah, evet, bunun gibi.
Ben bunu ormanda buldum ve yağmur yağarsa ıslanmasın diye buraya getirdim.
Bu Yumi'nin kemanı. Onu buldum sonunda.
Kemanın ormanda unutulduğunu düşünmüştüm. Sahibini aramadığım için hata ettim. Çok üzgünüm.
Ben de kemanımı bırakıp gittiğim için hata ettim Tim Tim. Üzülme.
Artık konsere başlayabiliriz.
E sen de bize katıl ve zil çal Tim Tim. Hadi.
Yaşasın!
Hmm. Hazır mısınız?
Her şey hazır Aslan Dodo Paşa.
O halde konser başlasın.
Teşekkür ederiz akıllı tavşan Momo. Sen olmasaydın konser de olmayacaktı.
Şarkı söyle, sen de bizimle, duyulsun keman sesi de. Şarkı söyle, sen de bizimle, duyulsun davul sesi de. Haydi şimdi tutuş el ele, hopla zıpla, sen de bizimle, hopla zıpla, sen de bizimle, hopla zıpla, sen de bizimle.
Akıllı tavşan Momo. Harikasın.
Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.